Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Poppy videolarını seyredeceğiz. İfşa videosu. Bu videonun derlemeyi Nigma'dan aldım arkadaşlar. Aşağıda da linkini bulabilirsiniz. Fazla da uzatmadan videoya geçelim.
Merhaba arkadaşlar, ben Nygma.
Evet.
Poppy isimli kanalın son
Buraları atlayalım.
amacı ne? Bu video tam 10 dakika sürüyor. Mantıksız bir kelimenin ilerleyelim ve I'm Poppy isimli şarkısına göz atalım.
Hep böyle Poppy diye konuşuyor adam. Evet arkadaşlar. Burada bir şifre var. Bu şifre birazdan açıklayacak Nygma arkadaşımız. Bakın. Oo, o iyi. Arkadaşlar bu semboller size tanıdık gelebilir. Onlar şeyin neydi? Illuminati simgesi.
Şimdi şarkıyı durduralım ve kaseti ters takıp geriye doğru dinleyelim.
Şu anda konuşuyor.
İngilizce anlamları çok net duyulan bu gizli mesajı Türkçe çevirisiyle dinleyelim. Beni takip et. Ya da ölü ol. Kurtar beni. Yaşa şeytan.
Kurtarın beni.
Bu mesajlar oldukça net duyuluyor ve verilmek istenen mesaj da çok net anlaşılıyor. Benim yanımda ol ya da
Evet arkadaşlar, bu kız çok masum duruyor.
öl. Şeytan bizim kurtarıcımızdır.
Ama Illuminati'ye bir şey yani böyle ya kulluk ediyor.
Bu
Yani o Illuminati de şeytana kulluk ettiği için yani biz bir nevi şeytana kulluk etmiş gibi bir şey oluyor arkadaşlar.
mesaj tabii ki
Evet arkadaşlar, burada onun bir sitesi var. Böyle aşağı indim mi burada tur diye bir şey var arkadaşlar. Arkadaşlar bir de buraya sağ tık yapıp sayfa kaynağını görüntüle dedim mi? Evet arkadaşlar, işte bundan bahsediyorum. Bunu bayağı YouTuber'lar yaptı arkadaşlar. Bunu kodlamışlar buraya. Illuminati'yi. Burada da Poppy her şeyi biliyor yazıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de aşağıda P ve F var. Burada arkadaşlar. Bu P arkadaş. Aynen bu P. Bu da F. Burada kodlamışlar. Hepsinde Hi I'm Poppy, Hi I'm Poppy. Ben Poppy yazıyor. Ben Poppy'm yazıyor falan. Evet. Burada da siz de hatta kendi bilgisayarınızda deneyebilirsiniz arkadaşlar. Burada böyle Illuminati sembollerden oluşmuş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada şu anda bunların hepsi satılık, reklam amacıyla yapılmış. Arkadaşlar burada tur dedim mi? Burada hoş hoş haş ne yazıyor okuyamıyorum. Haş haş her yerde yakında gelecek, yakında yakın gelecekte yazıyor arkadaşlar. Siz de bunları Google çeviride veya yani Google çeviride çevirebilirsiniz. Şu bakışlara bak arkadaşlar. Şu bakışa bakar mısınız? Ay tipine vurduğumun. Evet arkadaşlar. Poppy'nin kendi kanalına girdiğimizde saçma sapan videolar ve çok kısa. Burada neler yapabiliriz? Şu dancing'i açalım bakalım. <laughs> Oğlum bu ne? Bu ne? Allah aşkına şu ne? Şey, ipten yapılmış bir canavar ve dans ediyor. Bir de şöyle dinleyelim. Güzel değil mi? Hadi devam. Evet arkadaşlar, bunların çoğu saniyelik, en fazlası 10 dakika ve 10 dakikayı da göstermem gerekirse arkadaşlar böyle.
I'm Poppy, I'm Poppy, I'm Poppy, I'm Poppy, I'm Poppy, I'm Poppy, I am Poppy, I'm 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 Pop, I'm Poppy.
Bir saniye. Şurada videoya tıkladığımızda o videoyu bulabilirsem.
Oldukça yanlıştır ve
Bu muydu? Bu değildi arkadaşlar. En eski videolarda
yapabilmesi onu bu konuda
en başta galiba.
dediklerimi yapın.
Burada da değil.
Ise Monster Enerji
Şu. 10 dakika boyunca ben Poppy'm diye konuşuyor arkadaşlar. Bu da kafamıza bilerek sokulmak istenen bir cevaplar, sorulardan biri. Arkadaşlar Nygma'da bunu açıklıyor. Burada Bizi kendi gibi yapmaya çalışıyor arkadaşlar. Bakın. Buralarda olması. Evet arkadaşlar. Burada şey var. Evet arkadaşlar, burada şeyde okuttuğumuzda ne alfabesiydi? İşte arkadaşlar Nygma açıklıyor bunu. Buradan başlayarak izleyelim.
Sponsor olmuş diyenler olabilir. Fakat bu gerçek değil. Monster enerji içeceğinin üzerindeki 3 çizgiye dikkatli bakın. Çizgilerin elbette bir anlamı var.
Evet arkadaşlar, bu da 666 şeytan rakamı diye geçiyor tüm dünyada.
Hebrew yani İbrani alfabesine baktığımızda bu çizgiyi birebir görüyoruz.
Bu da kafamıza sokulmak isteyen bir sorulardan biri.
Yarım
Kendilerine doğru çekmek istiyorlar bizi. Bir tane videosunda da ablamız açıklıyor.
T şeklinde bulunan bu çizginin ise
O cümlenin en sonunda ben Poppy değilim diye cevap veriyor arkadaşlar. Devam edelim.
İbranice karşılığı 6. Monster içeceğinin logosunun 3 çizgi yan yana şeklinde durduğunu ve bunun da 666'yı oluşturduğunu
Demiştim demek istemiyorum ama demiştim. Çünkü önceden izlemiştim. Evet arkadaşlar. Bak burada şurası
görebilirsiniz.
Doritos.
Şimdi Doritos'u tuttuğu andaki şekillere bakalım.
üçgen. Gördüğünüz üzere üçgen ve tek gözünü kapamış.
Monster Energy Drink.
Cheetos'un arkasında ve iki tutuşta da aynı tek gözünü kapamış halde. Evet, izleyelim. Abimiz açıklıyor burada.
İki farklı tutuş şeklinde de bir gözünü kapattığını ve cipsi tutarken özellikle gözünün üstüne getirdiğini ve tüm bu olanların kasıtlı yapıldığını görebilirsiniz.
Doritos. Monster Energy Drink. Monster Energy Drink. Doritos.
Çok fazla konuşmayacağım.
Monster Energy Drink. Doritos.
Monster enerji içeceğini ve Doritos'u bu kadar üst üste tekrarlamasının bir bilinçaltı oyunu olduğunu anladığınızı umuyorum.
Arkadaşlar bu tam burada şey var.
Bir diğer videoda piramit şeklindeki yüzüğe dikkatli bakın.
Üçgen ve burada Poppy'nin P'si.
Ortasında P harfini görebilirsiniz.
Bu Poppy'nin P'sinin burasını çıkarttım mı Illuminati'nin gözü oluyor arkadaşlar. O da şimdi kendisi açıklayacak. Evet.
Bu Poppy'yi işaret ediyor. Peki P harfinin üstündeki ufak piramit de ne?
Arkadaşlar korkuyorsanız izlemenize gerek yok.
Tabii ki Illuminati'nin sembolü olan piramidin başındaki göz.
İsterseniz videoyu terk edebilirsiniz.
Şeytan.
Evet. Şu tipe bak. Tipe bak lan.
Illuminati'nin taptığı varlık. Bu müzik Klibinde kırmızı bir şeytanı görebilirsiniz.
Arkadaşlar bu bölüm sizi korkutabilir.
Fakat o sadece bir sembol.
Ben ilk gördüğümde korkmuştum.
Şimdi Poppy'nin oturduğu andaki resme bakalım.
Ben korkmamız için bir duyuru daha yapayım.
Arka
Şu şeytan duruşu arkadaşlar. Şu ellere bakılırsa ve buradakiler de ona tapıyor. Öbürlerini söylemeyeyim çünkü eğlencesi kaçar. Burası en korkunç yeri olduğu için ben orayı söylemek istedim. Devam edelim. Evet.
planda bir piramit ve göz kısmında ise bir kalp var. Buradaki verilmek istenen mesaj aslında biz iyiyiz, göz iyidir ve güzeldir mesajıdır. Poppy'nin elleri oldukça garip duruyor, öyle değil mi?
Evet arkadaşlar. Bunlar ona itaat ediyor.
Yanındaki hayvanlar da sanki ona itaat eder gibi.
Bu yani şeytan arkadaşlar. Şeytanın dibi. Küfür etmek de istemiyorum. Güzel. Güzel bir ablamız. Şu tipe bak. Tip. Oo. Evet. Burası sizi korkutabilir. Şu anda tüylerim diken diken oldu.
Ama aslında
Ama şurayı sansürlemek bence gerekli. Sansürleyeceğim orayı arkadaşlar.
itaat ettikleri şey şeytanın ta kendisi.
Evet. Burada Amerika Birleşik Devletleri mükemmel.
Tüm bunları yaparken Amerika'yı da unutmamış.
Yani Amerika Birleşik Devletleri'ni de kendine doğru
Today's
Çünkü gerçek
çekmek istiyor arkadaşlar.
country is the United States of
bir güce ihtiyacı
Kendisini de ben yazdım. Onu ben biraz sonra gösteririm arkadaşlar. Videoya devam edelim.
var.
America. States of America is perfect.
Yine Hristiyanların sembolü olan haç işaretini başka bir videoda gizlice vermiş olması bunu kanıtlar nitelikte.
Nygma güzel bir kanal. Öyle gizemleri araştırıp sunuyor. Aşağıda linki de bulabilirsiniz. Evet. Şu tipe bak.
Dikkat ederseniz oldukça şirin ve sevimli, sanki hiçbir kötülük yapmayacak biri gibi.
Sanki bizi böyle sevecekmiş gibi. Ama bunun tek amacı bize yalan söyleyip bizim de ondan olmamızı isteyip ve bir tane videosunda da açıklıyor ablamız.
Fakat sorun da burada.
Bizimle olanlar yaşar, bizimle olmayanlar hayatı bile göremez diye bir şey var. Hatta onunla bakalım.
İnsanları
Evet, burada gördüğünüz gibi işte burada benim dediğim şey yazıyor. Oğula iman eden sonsuz yaşamı vardır ama o oğlun sözünü dinlemeyen yaşamı göremeyecektir. Tanrı'nın gazabı böylesinin üzerine kalır diye bir İncil'de yazıyor. İsterseniz siz de bakabilirsiniz. 3.36. Ayette İncil'de yazıyor arkadaşlar. Evet, devam edelim buradaki şeylere, videolara. Burada bir poppy. Ağzına vurayım, poppy var. Benim ismim ne diyor galiba. Benim ismim.